Arkadaşlar hoş geldiniz. Normalde böyle kolay kolay şeyler yapmam ama şimdi bir tane şahsından bahs- bahsedeceğim sizlere. Şöyle bir geçmişim var. Video çekmeye çalışıyordum. Şimdi şuradaki karşıdaki suyu yendik. Tertemiz bir şekilde oyunumuzu oynadık. Hiç flame atmadık. Ondan sonra burada bir daha denk geldi. Karşıdaki Faşa. Yine güzel bir şekilde yendik. Tokatladık, yolladık. Bak takıma geliyor ve diyor ki size win yok. Hani bunun nasıl bir amacı olabilir gerçekten anlamıyorum. Bizimki Freya kasıyor, Freya banlıyor. Orman eksik. İşte gidiyor Nana alıyor falanlar falan. Yani bunu insan evladı neden yapar bilmiyorum. İnsanlara no name diyor. Siz kötüsünüz diyor. Yani la kardeşim tamam biz kötü olalım. En iyisi sen ol da. Yani bu rezillik bu... Yani bir insanın beyni hiç mi gelişmez? Gerçekten anlayamıyorum ya. Bak şimdi geçmişine gireceğim. Bana bana demedi de. Neredeydi la o gevşek? Heh. Bak şimdi no name diyen adama bak. iki yüz seksen beş yıldız max'ı. Hani sen kimsin de neye no name diyorsun? Win rate'i altmış. Hani bu ne kanka? altmış win rate'de insanlara mı no name diyorsun? Şu geçmişe bak. Ha, bu rezillikle mi insanlara no name diyorsun? Ya gerçekten acınası haliniz var ya. Bilmiyorum. Full loss aldığım bir oyunda hani gidip de insanlara laf atman ne kadar mantıklı. Yani uğraşmak istemiyorum böyle şeylerle de kanka rezilsin ya. Videonun girişi böyle olsun. Yani çok güzel maçtı. Ağzına da ettik. Biraz da gömeyim. <laughs> Çok kolaydı kardeşim. Çok free bir maçtı benim için. Çok kolaysın. S. Dostlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Sıralı maçtayım arkadaşlar. Ee, güzel bir maç yakaladım. Sizlere şey yapayım dedim. Benim ana hesap efsanedeydi de ve yorumlarda şey yazmışsınız. Ee, abi hard maç izleyelim biraz da. Aslında diğerleri de hard oluyordu da bir ve dokuz tarzı oluyordu daha çok. O yüzden ben de böyle yüz yıldız üstü bir hesap var arkadaşın, ona girdim. Hemen sizlere bir video alayım dedim. Global iki maymunumuz var. Karşıda da güzel bir X Y oyuncusu var. Profillerini gösteririm zaten. Güzel bir maç. Hadi bakalım oynayalım. Bu niye iki level oldu? Hile hocam. Hop. Şunu şöyle iteceğim. Birazcık pasif oynayacağım. Bir tane A P var değil mi? A P var. Yok. Kufra da var. iki A P misilleme falan filan. Tamam. Şöyle bir başlangıç yapacağım. Artık böyle başlıyorum. Vallahi umurumda da değil. Kanka onu aldık mı? Şunu bir uzak dursun. Flash atacak bu da. Lan ne yaptın? Güzel. Ölmedin mi? Ölmedin. Çok iyi. Ay o gitti. Tamam. Sıkıntı yok. üç yüz bu arada Freya ve Hylos'la beraberiz. O ne öyle? Aa, yanlışlıkla şey çaldım adamı keseceğim diye. Kanka o beni de kesebilir de dur. Minyon kaçırdım hep. Bunu da alalım, ben de bir base'e gideyim. Ne yazıyor la bu? <laughs> Abi sesinden Global iki idi. Şey, yemin ederim Afet ilacı hazırlıyorlar. Şöyle dursun. Şey maymun Global iki idi pardon. Evet arkadaşlar. Hard istediniz. Hard maçta karşınızdayım. Sizler de güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Hala dokuz bin altı yüz aboneyi göremedik. Bir de destek olursanız çok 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 güzel olur. Şimdiden teşekkürler. Bu kardeş lane donduruyor. Dondur bakalım. Arkadaşlar artık şu ana itemleri almaktan ziyade hard maçlarda Midas'la başlıyorum. Aşırı güçlü. Ve bozuk. Hani erken oyundan da düşmüyorsun. Benim de kalkan girdiğim için zaten ölmüyorum. O yüzden rakip hatayı bir nevi... Ya öf.
Nefret ediyorum sizin gibi insanlardan. Çok iyisin. Ya kusura bakmayın da ben sevmiyorum. Vallahi nefret ediyorum yani. Ölmüyoruz. Biz bunu yapınca ölmüyoruz. Minyonları zaten alıyorum. Lane donduruyorsan yap. Ama lane dondurmayınca hiçbir anlamı yok güzel kardeşim. Ne bu şimdi? Bu ne oluyor şimdi bunları yapınca? Ee kanka ne oldu? Ey Allah'ım ya. Yalandan ultisini verdi bana. Ultisi yok, bir şey yok. Arkasında Khufra olabilir ama şu an. Muhtemelen Khufra var diyecektim. Görüşüm de yok. Bir çalmayı deneyeyim dedim de fazla vurdu. Bunun flash'ı da yok değil mi bir de? Oynadığı oyuna bak. İstediğimi yapamadım. Tam Freya arkada ya. Gireceğiz buna. Flash'ı yok zaten. Heh, ne oldu şimdi? Hadi aç ultini vur. Eşek ya. Odette geliyor ama. Kral bayağı bir şey yapmaya çalıştım. Onu alsam ölürüm ya. Tamam. Alırdım onu da öl- Ne oluyor? Soyu deneyebilir buraya. Çok güzel dodge'ladım ama W'yu biraz daha iç tarafa atabilsem çok iyi olacaktı. Neyse olsun, güzel. İtem bitti. Hop. Eleman da çok temiz oynadı da. Ya eşek değiliz ha, yemeyiz. Ayık olalım. Yalnız güzel maç yakalamışız harbiden de. X'ye kule parası vermiyoruz değil mi? Yengeçleri aldı. Kule parasını da alıyor. Anlayamıyorum. Neden böyle yapıyor? Farmı iyi. Şu altınlar güzel şey yaptı. Öne geçirdi onu da. Neyse böyle takılacağız. Yapacak bir şey yok. Duvar rüzgarı da şart buraya. Ya burada bunu kestikten sonra o yengeçleri benim... Hop kes bunu da. Oyun böyle oynanır. Hadi kaybolun gidin şimdi. A D C böyle oynanır kardeşim. Öğretebilirim. Bir K'ya ders ücretimiz mevcuttur. <laughs> A D C nedir, nasıl oynanır? Ee, harita takibi nedir, nasıl bakılır? Yok ya. Öleceğim ha. Ölebilirdik bu arada da. Lia tarzı bir A D C olduğumuz için hop ölmedik arkadaşlar. Hala like atmadıysanız ayıp etmiş olursunuz. Abone olmadıysanız yine ayıp etmiş olursunuz. Bak hop W Q'yu gördün mü? İnce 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 ince. Çok ince. Güzel. Kral sen bunu al, ben şu midi bir iteyim. Ondan sonra alta doğru bir yolculuk yapalım. Hop hop. Nice.
Farmım çok iyi. Ee, tamam abi. X P'de ne vardı? Fizz vardı. Onu da kestik az önce. Şimdi arkadaşlar arkadan bir tur daha minyon gelecek. O sürede bunu keselim. Bak orada mesela Midas'la başlamam beni hayatta tuttu bu arada. Deneyin. Bayağı iyi. Bu arada Global iki maymun ne alemde hiç bakmadım. Bakacağım ama. sıfır sıfır iki oynuyor. Fırtınayla başlamış. Hadi bakalım. Şimdi en şerefsiz insan bu maymun mu? Hop. Her yerdeyim hocam. Her yerdeyim. Haritanın her anındayım. Zerre zerre işliyoruz adeta. Çok iyi. Özlemişim Moss oynamayı. Bayağıdır oynamıyordum. Kardeş geleceğim mi? Bence pek gelmeye yüzün yoktur. Ha burayı da al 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 hoppa. Bayağıdır e, video çekmiyordum. İnşallah ses yankı mankı bir şey yoktur. Dızla burayı da. Hop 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 hop. Bir gidip üst ikiyi de açsam güzel olur. Oyun bitti bu arada ha. Bayağı parçaladık. Kufra atlıyor. Pasiften sektiriyorum onu da. Odette'e de bayağı sektirdim. Güzel. Çok iyi. Ne yapıyor la bu? Psikopat. Güzel. Buranın patlamasını aldık mı? Alamadık herhalde. Üst ikiyi açmamız lazım. Hop yapalım şöyle. İkinci itemim de bitecek. Yani olay ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Erken oyunda hani A D C'ye fokus atıyorlar ya. Trio'da en azından. Adamlar sizi düşürmemesi için Midas'ı alıyorsun. Düşmüyorsun. Adamlar hata yapıyor. Bir şekilde satıyor. Tabii size de bağlı. Mesela burada benim el, hani ben de arkadaşlar hiç şey yapamayacağım. Ego ise ego. Orada normal bir Moss oyuncusu olsaydı muhtemelen şu ana kadar iki ya da üç kere ölmüştü ve bu skora sahip değildi. Oyunda şu an bu durumda değildi. Hani kapanmış değildi. O yüzden ben Midas alıyorum. Adamlara sattırıyorum bir şekilde. Takım öne geçiyor. Olay bu. Şuradan mid'i hızlayabilir miyim? Gördün mü? Skoru gördün mü mesela? Bak o inci skoru gördün mü? Dur, Lucas geldi sandım şu maymunu. O Odette skorunu gördün mü? Bak ama bu kalite kalite. Bu diyor ki dünyanın en iyisi sensin dayı diyor. Bu kalite dünyanın en iyisisin diyor. Sizlere de diyor ki dünyanın en iyi mosunu izliyorsunuz ha. Çok şanslısınız diyor. Geldim kral. Neyse çok, çok övdük kendimize. Lan ego işte ego lan. <laughs> Tamam çok yükselmeyelim. Birazcık tadını da bırakalım. Diyelim burayı da itelim. Allah kadar olmuyor ya. Arada ego yapacaksın. Yoksa şey olmuyor yani. Ee, kanal büyümüyor. <laughs> Ya on tane videonun bir tanesini yapıyordum zaten. O kadar da olsun değil mi arkadaşlar? Bence sizler de evet haklısın diyorsunuz bana.
Kral şurada base atıyor gibisin ya. Atmıyormuş. Kuleye mi oynayacaksın? Nereye gittin lan? Şurada hareket hızımızı alalım. Hop. Hop. Nice. Bir tur daha iteceğim burayı. Farmım zaten benim. O yok etmişimdir ben ortada. Şunu da şöyle seriden bir hızlayayım. Ne alemdeyim bilmiyorum. sekiz bin dört yüz olmuşum. Cidden çok hard oynadım. Ha. Hard istediniz diye böyle oynuyorum. Yoksa bu kadar şey yapmazdım. Dedim size bir hard mouse izleteyim. Bayağıdır izlememişsiniz madem. Bir tur geri gelelim. Acelemiz yok. Kötü bir yerde kaldım sanki. Midas'ın pasif çalışır şimdi, önemli değil. Bay bay. Güzel. Şunu satsam bir anda doğa rüzgarına dönsem. Ya da neyse gerek yok. Onun pasifi çok şey değil. Erken dönüyor da. Şurayı şöyle hızlayalım. Hoppa. Bunları da alalım. Hadi bakalım. Bir tane doğa rüzgarı aldık mı? Tamamız arkadaşlar. Hop. Oy, o ne lan? Farmları kötü değil bu arada. Suyu falan da üç bir beş oynuyor. Aa, adamlar da kötü oynamıyor şu ana kadar. Biz bayağı bir baskın oynadığımız için böyle ezilmiş gibi göründüler ama. Hylos Frey'a sıkıntı abi. Maymun da Global iki ile dört sıfır oynuyor. O da hakkını vermiş. Bir dakika. Bir oradayım, bir buradayım. <laughs> Yine sattırdım oğlum ya. Yine yaptım şovumu ya. Bir dakika kral. Ben burada ölebilirim. Ona da oynadık. Ona da hakkını verdik ha. Nice hocam. Arkadaşlar. <laughs> Full Hard Moss izlediniz şu an. Hani Lia'nın Full Hard Moss'unu izlediniz. Yorum serbest yani. Abi kendini çok ego yapmışsın falan. Yazabilirsiniz. Önemli değil. Canınız sağ olsun da arada yapmak lazım dediğim gibi. Öyle işte. Hard bir tane yorum vardı. Dedim bir tane hard'ından oynayalım. yüz on dokuz yıldızı. Şöyle rakibi de göstereceğim size. Bir bakalım neler var neler yok. altı sıfır on beş gayet güzel oynadık. Takım da gayet iyiydi zaten. Rakip de güzel oyunculardı. Global iki maymun görünüyor zaten de yine bakacağım. Şunlara bir yazayım. Bir dakika bekle. Maymunumuz Global iki hocam. Karşı A D C'miz yüz doksan sekiz yıldız. Global yedi. Şu an. Eski Global bir hatta adam. Bir, bir tane daha video çekeceğim. Ona geçelim direkt. İyi seyirler. Like atıp abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben size Helcurt atmadım. Lan şşt, donma. Aile evimde internet kötü arkadaşlar. Bu kanala hani Helcurt çok video atmadım herhalde. O yüzden bir Helcurt çekeyim dedim sizlere.
Bence şunu atmalıyım ya. Kimse bas, basacak gibi değil. Bugün şeylere başlıyorum. Demiştiniz ya, e, daha doğrusu ben demiştim yani istediğiniz X P hero'larını yazın. E, bir saatlik video yapacağım diye onları çekeceğim. Orman kalmışken de dedim bugünün videosunu ayarlayayım. Diğerini sonra yapacağım çünkü. Haberiniz olsun. Ayakkabıyı saldırı hızı yapacağım arkadaşlar. Oo ne güzel takım. Adam itiyor geliyor buraya. Şimdi bunun pasifi nasıl çalışıyordu lan? Yakında biri olunca hızlanıyor muydum ben? Ne oluyordu? Neyse ayarlayacağız onu. Seni alalım. Direkt şöyle bir şey yapacağım. Fazla skor alırım diye düşünüyorum da karşıda hiç kırılgan değil. Bozuk hero'lar aldılar hep. Umarım canımız yanmaz. Şunu sanırım almışlar. Bak hızlandık şu an, biri mi var? Öyle olunca biri oluyor. Ha, okey. Tamam. Kalkanını aldık. Yeter yeter yeter. Direkt atlasam alırmışım aslında ya. Birazcık gereksiz oldu. Ne yapıyorsunuz lan? Tamam. Aldım gidiyorum. Nice hocam. <laughs> Güzel güzel. Hızlı hero'lar oynamak keyifli. Şu an kimse yok. Dur bakayım. Oo, buradan skor alıp ölebilirim. Bence denemeyeyim. Geri gelsene. Gel gel kaplumbağaya. Ormancı ne bunlar da? Roger. Okey. Şimdi direkt bir tane vuracağım. Şu elemana yardım edelim. Ondan sonra direkt buraya. Gayet iyiyim. Tamam. Hop hop. Bilmiyorum. Bence eski el daha güzeldi. Şimdi arkadaşlar birazcık daha bir tur daha orman bir döneyim. Ondan sonra full karşı ormana falan dalanacağım. Üste bir tur daha oynayacağım. Ormanlara döneceğim. Sonra karşı ormana çıkmam muhtemelen. Seni alalım da Mia'yı birazcık darlıyorlar. Seni alacağım. Önceden ulti atınca asist falan geliyordu. Şimdi geliyor mu acaba? Onu da bir tur deneyebilirim aslında. Hop. Seni de aldım. Şimdi bu elemanın kalkanı döndü muhtemelen. O yüzden Q ile bir üzerine atlayıp kalkanını alacağım. Ulti atıp çıkacağım. Sonra tekrar gireceğim arkadaşlar. Sen de gittin. Belerick bir salsa. Tamam, çimden çıktı. Tamam. Ultiye gerek yok şu anlık. Bekleyelim. Çok iyi. Böyle durumlarda genelde karşı ormancı gelir diyecektim. O da gelmedi. Tamam. Kral sen yar üstü. Ben sana şur sana değil ya şu ormanları alayım. Ondan sonra o doğru rüzgarı almış abi. Hop yapalım. Misillemeli Julian. Ha, bizimki kesiyor. Dur dur. O zaman eşek bu demek ki.
Güzel, o da gitti. Hemen seni alacağım. Buna saldırı hızı almak mantıklı mı ya? Ben tek atmalık bir şey istiyorum. Şöyle birini kessem iyi olur ya. Roger nerede bilmiyorum. <laughs> Eli ultide geziyor haritada Angela. Güzel. Şurayı da iteceğim hemen. Nana üstte zaten. Hop. Tamam. Dur bakayım. Tek yer mi şu an? Tek atamıyorum şu an. İtem bitirmem lazım. Kral kovalayacağım mı gerçekten? Angela? Bunun kalkanı olsa da olmasa da öldü bu. Onun avradı. Az önce silahını vurmayı beklediğim hasar bu benim. Gökkıran çalışır diye öyle bir şey yaptım ama çalışmadı. Steksiz atıyorum Q'ları ya. Güzel. Şey, e, şu sersemletme var ya, o yesin diye hafif uzaklaştım. Q'yle o yüzden üzerine atladım. Güzel. Bir de açmışız. Her tarafı açmışız. Gayet iyi. Güzel. Hehe. kırk tek olduk. Şimdi W ile tek atabilirim. Oley. Yaşasın. Yaşasın kötülük. E, yalnız bu kostüm niye bu kadar çirkin? <laughs> Hayırdır? Ya abi önündeki adamı kendin sersemletiyorsun. Ota basıyorum. Onu da boşa atıyorsun yani. Helcurt ben ne yapayım kanka senin için? Tövbe tövbe. Kral ulti atacağım mı ya? Bilerek. Bir dakika, skill'lere dönecek bunların. Oo, doğa bastı. Ama öldü. Hehe, çaresi yok aslanım. Lia Hel. Geldim geldim geldim. Çok iyi. Tamam ya, oyun bitti zaten de. Çalılardan çıkın da oyun. Aynen kardeş. Helcurt almışım. Çalılardan çıkıp oynayacağız ha. <laughs> Ne güzel la. Giriyorum tekliyorum. Skill'ler zaten dönüyor kendi kendine. Hop. Güzel. Bayağı güzel yani. Şu an keyif alıyorum. Çalılarda değiliz zaten. Oy racon. Hop. Bu arada arkadaşlar videoya like atmadıysanız like atarak destek olabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olarak da destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ormanlarını dönelim de Roger'ın oyunu bitsin. Sen beni kesersin ha Roger.
Deneme yapalım mı? <laughs> Yok oldu. Neyse ya, flame atacaktım da atmayacağım. Red alalım. Çala güzel el. Güzel tabi oğlum. Çala olmadan oyun mu olur? Ona ne uğradım? Ne güzel tek atıyorum. Şu oğlum ya, keşke baştan beri Hanabi kesseydim. Gerçi bayağı bir kestim ben onu da. Böyle yapacağını bilsem full onu keser şey yapardım. Flame atardım ona. Eğlenirdik. Niye zırlıyorsun dayı yani? Üzerine mi düz mü koşayım, ne istiyorsun? Oo, Terizla mükemmel ulti kral. Şunu base'de kesebilir miyim acaba? Ya Hanabi şu tarafa geleceğim mi artık? Kes şu minyonu artık, hadi ben sıkıldım. Kral sen onu al ya. Sen bunu yavaş yavaş alırsın. Ben bir gideyim de skor kovalayayım. <laughs> Ormancım ya. Al kral, ben görüşüyorum seni. Adamsın. Çok erken gittin kral. Ben burada ulti açsam bile bitirebilir miyiz ki biz? Fullüm ben bu arada. Abi niye bir tane stun yiyor diğeri yemiyor onu anlamadım. Tam bir suikastçı gibi aralara dalıp dalıp çıkıyorum. Hadi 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 yapabiliriz. O Roger herkesi kesti. Sabaha kadar savunacak herhalde bunlar bu oyunu. <laughs> Korku salan Helcurt. Oo, Belerick ikisini de kesmiş. Sizin oynayacağınız oyuna tüküreyim ya. Dayı nasıl kazanacağız ki bu şekilde biz? Çok iyi. Ya Mia bunu kesemiyor diye ona oynayayım dedim ama. Neyse. Ayakkabıyı satalım yeter. Şimdi ultim yok. İtem bitecek. Ya oğlum bir lord bekleyin ya. Hay anasını ya. Hay anasını ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Oha. Kim vurdu lan bana o kadar? Biz bu Hanabi'yi kesemeyeceğiz ha. Hanabi vurdu muhtemelen. Hanabi kasmış. Split mi denesem ya? Ya Allah Allah ya. Allah'ım ya. Lan niye ölmedin? Lan neden ölmedin? Ulti de yok şimdi, hiç bitmeyecek. Koskoca ağaç duruyor önümüzde. Nasıl bitirelim ki zaten? Cecilion'a bak. Allah'tan eşek. Onu satıp şey yapamayacağım.
Hang in there. Hang in there.
Hayvan gibi build yaptım anasını satayım. Vurduğumun yamulması lazım. Tamam, Mia Lord da minyonlar üstten geliyor. Aceleye gerek yok. Hadi Lord'a gidin. Lord'a gidin. Hadi be Roger, karar ver. Aa, gitmiyorlar. Oğlum manyak mısınız siz? Gitsenize. Ulan bir tanesi şuradan geçmedi lan. Tekleyeyim Lord öncesi. Ya minyon girmiyor ki içeri. Ya of. Helcurt Allah belanı versin ya.
Ya vur, niye çıkıyorsun ha? Yani gerçekten ben adamı atlayınca gidip arkadakine W atıyor ya. Neyse. Canı azdı demek ki adamın, yapacak bir şey yok. De orada Silon'a bir tane koysa ölecekti adam. Yine de güzel maçtı. Yorucuydu benim için. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.